Bazen tarihin akışını bir anda değiştiren olaylar yaşanır. bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki Büyük Buhran tam olarak böyle bir dönüm noktasıydı. Bugün size John Kenneth Galbraith'in klasik kitabı The Great Crash bin dokuz yüz yirmi dokuzdan yola çıkarak o büyük çöküşün hikayesini anlatacağım. bin dokuz yüz yirminci yıllar, Amerika'nın altın çağı. Sokaklar arabalarla dolu, fabrikalar tıklım tıklım çalışıyor, herkes zengin olma hayali kuruyor. Borsa? O artık bir oyun alanı gibi. Ev hanımları, öğretmenler, çiftçiler. Herkes hisse alıyor. Gazeteler yatırım yapmayan pişman olur, manşetleri atıyor. Sanki para kazanmak sadece birkaç tıkla mümkünmüş gibi bir hava var. Ama işin aslı öyle değil. Galbraith'in de dediği gibi, bu dönem bir büyüme değil, şişme dönemi. Üretim artıyor, evet. Ama asıl büyüyen şey insanların beklentisi. Herkes kazanmak istiyor, kimse kaybetmeyi düşünmüyor. Ve işte o noktada ekonomi artık matematikle değil, psikolojiyle çalışmaya başlıyor. O zamanlar çok yaygın bir yöntem vardı. Margin buying, yani krediyle hisse almak. Diyelim bin dolarlık hisse almak istiyorsun ama cebinde sadece yüz dolar var. Geri kalan dokuz yüz doları bankadan borç alıyorsun. Hisse yükselirse harika, paran katlanıyor. Ama düşerse işte o zaman yıkım başlıyor. Çünkü hem paranı kaybediyorsun hem borcun elinde patlıyor. Yine de kimse umursamıyor. Çünkü borsa sürekli yükseliyor, herkes kazanıyor. Kazanmak bu kadar kolay olunca tehlike görünmez hale geliyor. bin dokuz yüz yirmi sekizin sonlarına doğru bazı ekonomistler bu yükseliş sonsuza kadar sürmez demeye başlıyor. Ama kimse dinlemiyor. Çünkü insanlar sadece görmek istediklerini görüyor. Galbraith bunu çok güzel anlatır. İnsanlar rasyonel düşünmeyi bıraktığında umut en tehlikeli yatırım aracına dönüşür. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılının sonbaharında o umut yerini paniğe bırakır. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuz, Kara Perşembe. Borsa bir anda düşmeye başlıyor. İlk başta herkes bunun kısa süreli bir dalgalanma olduğunu sanıyor. Ama dakikalar geçtikçe panik büyüyor. Telefon hatları kilitleniyor, aracı kurumlar yetişemiyor, herkes satışa koşuyor. Birileri merak etmeyin toparlar diyor ama kimse durmuyor. Dört gün sonra yirmi dokuz Ekim Kara Salı. Tarihin en büyük finansal çöküşü yaşanıyor. Milyonlarca insanın hayatı bir gecede altüst oluyor. Bazı insanlar işlerini, bazıları evlerini, bazıları ise her şeyini kaybediyor.
Peki neden oldu bu çöküş? Galbraith bunu sadece sayılarla açıklamıyor. Onun için bu kriz bir insan hikayesi. Açgözlülüğün, kör inancın ve kontrolsüz iyimserliğin hikayesi. Birincisi, spekülasyon balonu. Herkesin fiyatların sonsuza kadar yükseleceğine inanması. İkincisi, aşırı kredi kullanımı. Kazanmak için alınan borçlar, işler ters dönünce felaketi büyüttü. Üçüncüsü, psikolojik faktörler. Bir kişi panik yapınca diğerleri de aynı şeyi yaptı. Ve son olarak zayıf düzenlemeler. Hiçbir kurum bu çılgınlığı durduramadı. Borsa çöktükten sonra zincirleme bir etki başladı. Bankalar batıyor, fabrikalar kapanıyor, milyonlarca kişi işsiz kalıyordu. İnsanlar birikimlerini, umutlarını ve geleceğe dair güvenlerini kaybettiler. Galbraith bu dönemi anlatırken sadece ekonomik verileri değil, insanların yüzlerindeki korkuyu da resmeder adeta. Büyük Buhran sadece Amerika'yı değil, tüm dünyayı etkiledi. Ticaret durdu, üretim azaldı, küresel ekonomi adeta dondu. Bu kriz tarihin akışını bile değiştirdi. Ekonomik sıkıntılar birçok ülkede siyasi çalkantılara yol açtı. Galbraith'in kitabı sadece geçmişi anlatmıyor aslında, bir uyarı niteliğinde. Çünkü bu hikaye sadece bin dokuz yüz yirmi dokuza ait değil. İnsanoğlu aynı hataları tekrar tekrar yapma eğiliminde. Balonlar şişiyor, piyasa çılgınlaşıyor, insanlar bu sefer farklı diyor ama sonuç her zaman aynı. Balon patlar, gerçekler kazanır. Galbraith, kitabın sonunda şunu söyler. Büyük çöküş, insan zekasının değil, insan duygularının eseridir. Yani krizler, ekonomiden önce insan davranışlarında başlar. Bugün bile borsalarda, kripto paralarda, hatta sosyal medyada benzer psikolojileri görebilirsin. İnsanlar yükselişteyken her şeyin sonsuza kadar süreceğini sanır. Ama gerçek ekonomi hiçbir zaman duygularla çalışmaz. Kısacası bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Buhranı sadece bir tarih dersi değil, aynı zamanda bir insanlık dersi. John Kenneth Galbraith'in The Great Crash bin dokuz yüz yirmi dokuz kitabı bize ekonomik sistemlerin arkasındaki en büyük gücün aslında insan psikolojisi olduğunu hatırlatıyor. Son söz. Bugün borsa ekranında yeşil rakamlar gördüğünde bir zamanlar herkesin kaybetmek imkansız dediği o günleri hatırla. Tarih kazananları değil, ders çıkaranları ödüllendirir.